Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda antik dünyanın en büyük düşünürlerinden ve matematikçilerinden biri olan Thales'i konuşacağız. Miletli Thales hem felsefede hem de matematikte yaptığı katkılarla tarihe geçmiş bir isim. Özellikle ünlü Thales Teoremi ile tanınır. Onun hayatına, felsefi düşüncelerine ve matematiksel buluşlarına bir göz atalım. Hazırsanız başlayalım. Genç adam, Thales kimdir ve neden geometrinin babası olarak anılır? Thales, merhaba genç adam. Milattan önce altı yüz yirmi dört yılında Milet'te, yani günümüz Türkiye'sinin batı kıyısında doğdum. Ticaretle uğraşan bir aileden geldim. Bu da beni genç yaşta birçok farklı kültürle tanıştırdı. Felsefe ve matematiğe olan ilgim, özellikle Mısır'a yaptığım seyahatlerden sonra şekillendi. Orada öğrendiğim geometri bilgilerini geliştirerek sistematik bir hale getirdim ve bu nedenle geometrinin babası olarak anıldım. Genç adam. Peki Thales Teoremi nedir ve geometri için neden bu kadar önemlidir? Thales, Thales Teoremi geometri alanında önemli bir adımdır. Bu teorem bir çemberin çapı üzerinde çizeceğiniz bir üçgenin her zaman dik açılı olacağını söyler. Bu basit ama güçlü teorem, geometri çalışmalarında temel bir araç haline gelmiştir. Mısır'da Nil Nehri'nin taşkın alanlarını ölçerken bu teoremi pratikte kullandım. Ayrıca güneş ve ayın açılarını hesaplamak için de bu teoremi kullandım. Genç adam, matematik dışında başka alanlarda da çalışmalar yaptınız mı? Thales, yaptım. Suya büyük bir ilgi duydum ve suyun tüm evrenin temel maddesi olduğunu savundum. Bu ilk felsefi görüşüm olarak bilinir. Gök cisimlerinin hareketlerini inceledim ve hatta bir güneş tutulmasını başarılı bir şekilde tahmin ettim. Benim için felsefe ve bilim evreni anlamanın yollarıdır ve bu nedenle hem fiziksel hem de metafiziksel dünyayı keşfetmeye çalıştım. Genç adam, Thales'in felsefi görüşleri ve matematiksel katkıları nasıl şekillendi? Felsefede evrenin temel doğasını anlamaya çalıştım. Her şey sudur diyerek dünyanın ana maddesinin su olduğunu savundum. Bu görüş, doğadaki her şeyin birbiriyle bağlantılı ve sürekli bir döngü içinde olduğunu düşündüğümden ileri gelir. Matematikte ise Mısır'dan öğrendiğim geometri bilgisini geliştirerek geometrik şekiller ve ölçümler üzerinde çalıştım. Bu çalışmalar geometriyi sistematik bir bilim haline getirmemi sağladı. Genç adam, modern dünyada Thales Teoremi ve diğer buluşlarınız nasıl uygulanıyor? Thales, bugün Thales Teoremi, mühendislik, mimarlık, haritacılık ve birçok bilimsel alanda kullanılıyor. Çember ve üçgenlerle ilgili hesaplamalarda bu teorem hala geçerliliğini koruyor. Ayrıca matematiksel düşünce yapısının temelini oluşturarak insanlara sistematik düşünme ve problem çözme becerileri kazandırdı.
Thales, felsefeniz ve matematiksel katkılarınız gerçekten ilham verici. Geometrinin babası olarak anılmanızın ardındaki hikayeleri daha iyi anladım. Başka sorularım olduğunda sizi tekrar bulabilir miyim? Elbette, genç adam. Bilim ve felsefe sürekli keşif gerektiren alanlardır. Her zaman sorularını yanıtlamak ve seni bu yolculukta desteklemek için buradayım.